Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hobihanemizde bir son durum videosu çekeceğiz. Evet, tuhaf bir giriş yaptım. Ama açıkçası çok mutluyum. Bu mutluluğun kaynağı Murat abi ki şu an videonun başında kendisine çok teşekkür ediyorum. Öncelikle teşekkürlerimi ileteyim Murat abiye. Şimdi arkadaşlar son durumumuza geçmeden önce öncelikle kat akvaryumumuzdan başlayalım. Çünkü sonradan oranın ışığını yakarım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada Lepistes, Danio zebra, melek, çöpçü ve salyangozlarımız bulunmakta. Şöyle göstereyim size. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Baya Danio zebralar özellikle çok hoşuma gittiler. Erkeğimiz şurada, lepistesimiz. Evet. Yavaş yavaş alıştılar yerlerine. Şimdi bir alt katımızda tetralarımız var arkadaşlar. Yanılmıyorsam tetrazondu. Şöyle salyangozlarımız da bayağı büyük, gördüğünüz gibi elma salyangozlarımız. Ve şu an derecemiz düşmüş ve dereceye yapışmışlar. Akvaryumlarımız 22 derece arkadaşlar. 22-23 derece. Isısını merak eden arkadaşlarımız için. Burada da beyaz tetralarımız var. Bunlar genelde mor oluyor, sarı oluyor. Renkli halleri oluyor bunların. Belki ileride gelir arkadaşlar, bilmiyorum. Akabinde burada mücevherlerimiz var. Bunların olayını daha sonra anlatacağım ben size. Burada yaklaşık 40-50 adet mücevherimiz var. Buraya daha sonra döneceğiz. Şimdi balıkları da yemleyeceğim biraz sonra. Ancak yemlemeden önce ben videoyu kapattıktan sonra buradan biraz daha azaltma yapacağım arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten fazla balık var. Ben buradan bir 2-3 kova taşıdım havuza. Havuzu da göstereceğim videonun sonuna doğru. Hiç merak etmeyin. Şöyle buradakileri de size göstermeden önce ben buranın ışığını açayım. Trafom da yetişmiyor arkadaşlar. O yüzden kat akvaryumla bu bölümü böldüm. Şimdi burada neredeyse damızlık, damızlık altı mücevherlerimiz var. Bayağı burada 1000 taneye yakın, hatta belki 1500 tane vardı. Ancak ben bunların bir kısmını havuza, bir kısmını kat akvaryuma ayırdım. Şimdi iki tane 60 santimlik hava taşımız ve bir tane de iç filtremiz var burada.
Evet arkadaşlar. Şu an şurada boş bir 100 litrem var. Buraya da mücevher getireceğim. Öncelikle size şu olaydan bahsetmek isterim. Az önce dediğim üzere şurada alt kattaki kat akvaryumu anlatacağım size dedim. Biraz şu mantıkla ilerleyeceğim. Amacım bunları havuzda damızlık yapmak arkadaşlar. Damızlık boya eriştirmek. Bildiğiniz gibi temiz oksijenli ve bol besinli ortamlarda bunlar daha hızlı büyüdüğü kanıtlanmış bir gerçek. Bunları amacım büyütmek. Büyütürken de aynı zamanda satacağım. Eğer isteyenler olursa yorumda belirtebilirler veya Doğa Arşivi YT Instagram'dan yazabilirler. Şimdi arkadaşlar ben biraz buradan ayırdım. Burada yaklaşık 200-300 tane ben satılık bırakacağım. Şurayı da 100'e tamamlayacağım. 40-50 tane vardı burada. Burayı 100, burayı da 200 yapacağım. Toplamda 300 tane satılık ayıracağım buraya. Buradaki stoğum biterse havuzdan destek alırım. Daha sonra arkadaşlar buradaki mücevherlerimizi size yakından göstereyim. Şimdi ben normalde Murat abi için şurada bir iç filtre ayarlamıştım. Şurada. Bunun altına aparatlar takarak şey yapabiliyorsunuz. Bunu şunun gibi yapabiliyorsunuz. Aparatını takıp Murat abiye yollayacaktım ancak biraz gecikecek. 1-2 ay kadar. Çünkü havuza takmam gerekiyor. Şöyle size göstereyim. Şu aralarda kırmızılar, kırmızılaşmış elma yanaklı bunlar arkadaşlar. Şurada bir adet zebramızı görüyorsunuz solda. Burada zebra ve mücevherlerimiz mevcut. Bir dakika arkadaşlar, çok pardon. Telefon çaldı. Şimdilik dediğim 2 dakika sonra dönerim. Daha sonra arkadaşlar burada şeker pembelerimiz var. Bunlar da bayağı acıkmışlar. Şimdi yazlığa gitmiştim ben. Yazlıktan yeni geldim. Tekrardan belki giderim, belki gitmem. İçine elma salyangozları attım. Gerçekten güzel temizliyorlar akvaryumu. Şimdi burada da 40 tane şeker pembemiz var. Akabinde buradaki yavrularımız büyüdüler. Sarı, mavi, portakal, zebra. Burada bunları da göstereyim size. Hatta bunlar şu an öyle aç ki. Göstereyim size şöyle. Benim elimi yerler şu an. Bunlar arkadaşlar 4, 5 aralarında 6 santime yakın bir 2-3 tane var. Mesela bakın şu bayağı büyümüş. Evet. Buramız da böyle arkadaşlar. Akabinde geçelim öbür tarafa. Burada da 30 tane falan Demosani Mapanga karışık yavrumuz var. Bunlar içinde de salyangozlarımız mevcut arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar oranda Japonlarımız, elma salyangozlarımız ve ayrıyetten de çöpçülerimiz mevcut. Şu an hepsi çok açlar çünkü yaklaşık bir gündür yem vermedim. Şöyle bir de hobihaneyi size şeyden göstereyim. Uzaktan. Evet. Hobihanemizin son durumu bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz sonra size havuzu da gösteririm. Şimdi ben şuradan kovalara, şu kovalardan birkaç tane daha mücevheri yakalayıp havuza atacağım. Akabinde hem havuzu yemleyeceğim hem de buraları yemleyeceğim arkadaşlar. Ancak çıkmadan önce zaten ben buradaki meleklere, lepistesleri falan vesairelere yem atacağım. Sadece bu akvaryuma atmayacağım. Yem atmamamın sebebi şu arkadaşlar. Buradan şu bilgiyi de vereyim size. Balık ilk geldiğinde Murat abi de böyle yaptı. Bana yollamadan önce bir gün iki gün aç bıraktı balıkları. Bunun sebebi arkadaşlar, balık yeni suya alışırken kabız oluyor. Sonra tuvalete çıkamadıktan sonra ölüyor. Ölümle sonuçlanıyor. O yüzden yeni balık aldığınız zaman ya da yeni akvaryuma geçirdiğiniz zaman bir gün önce ve bir gün sonra mutlaka en azından bir gün yem vermeyin. Bu arada bir tane ölmüş. Gördüğünüz gibi uçuyor orada. Kargoda ölmüş olan olabilir. Çünkü otobüsçü şey yaptı arkadaşlar. Patlatmış. Havalar eksilmiş. Bütün ölüleri attık. Bu arada kargoda dün değil evvelsi gün geldi. Yani bir gün falan oldu arasında. Ve alıştılar. İlk geldiklerinde böyle oradan oraya kaçıp duruyorlardı. Şimdi geh bili bili yapalım. Gelecekler mi? Evet, geliyorlar. Neyse. Şimdi ben şuradan özellikle küçüklerden yakalamaya çalışayım ki havuzda daha iyi büyüsünler. Büyükleri bırakayım. Neyse. Dediğim gibi havuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda havuzumuza geldik. Şöyle gördüğünüz gibi güzel güneş vuruyor. Saat böyle sabah şeyleri. Daha güneş havuza doğru gelecek. Saat 10 civarları mı? Öyle bir şey.
Şimdi havuzumuzda bir adet hava taşımız mevcut ve bir adet de dış filtreye bağlı şelalemiz. Buna bir ayar çekeceğim. Daha güzel bir şelale yapacağım. Şimdilik böyle oldu. Bu tarafa bir de iç filtre takacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere balıklarımız mevcut. Otobüsten dolayı biraz zayiatımız oldu. O yüzden başka bir yere gittiğimden dolayı ölen balıkları atamadım. Onları biraz sonra atacağım. Şurada gördüğünüz gibi yavru, orta boy, büyük boy hepsi var mücevherlerin. Yaklaşık 3 ton ya da 4 tona yakın bir havuz. 4 tona yakın ya. Burada Allah'ın izniyle güzelce ne büyürler. Daha bir iki gün anca oldu arkadaşlar havuza ekleyeli. Bakalım havuz yapılalı zaten 3 gün mü 4 gün oluyor. Havuz yapılalı 4 gün oluyor. Aslında bir hafta önce yapıldı. Bir buçuk hafta önce, bayramdan önce arkadaşlar. Bu arada geçmiş bayramınız da mübarek olsun. Ancak branda patlaması nedeniyle yeni branda almak mecburiyetinde kaldım. O yüzden bir hafta gecikti. Bayramda olduğundan mütevellit her yer kapalıydı. Şöyle suyun bir ısısına bakacağım elimle. Suyun ısısı gayet güzel. Evet. Buradakileri Allah'ın izniyle 3-4 ay sonra havalar soğuduğu zaman, bu arada güzel de esiyor şu an. Hava esince de şey de yapıyor. Suyu da dalgalandırıyor. Burada canlı yayınlarımız da olur arkadaşlar. Balıkları göstererek. Evet. Havuzumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu yavaş yavaş noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.